Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel kriptolar hakkında birazcık konuşacağız. Celsius borsası ile ilgili önemli bir dava sonucu var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra biliyorsunuz zaten dün X R P'de çok büyük yükselişler yaşandı. Bunun piyasaya etkilerini vesaire konuşmaya çalışacağız. İlk olarak zaten genel tablolara baktığımız zaman X R P, Ripple yüzde altmış altılık yükselişiyle trendlerde birinci sırada, tabii ki şaşırtmadı. Ee, bunun yanı sıra işte baktığımız zaman Bitcoin'e çok büyük bir hacim gelmiş durumda. Tether'e yine aynı şekilde U S D T'ye müthiş bir hacim kazandırmış durumda bu, e, X R P'nin artışı. Şöyle baktığımız zaman, e, gerçekten piyasanın yemyeşil olduğunu birkaç coin dışında gözlemleyebiliyoruz. Şöyle bakacak olursak işte stabil coinler dışında genel aslında, e, sağlam yükselişler var. E, piyasa yeniden şu şekilde yükselişe başladı. Şimdi, e, bizim için önemli bir indeks var arkadaşlar, biliyorsunuz. Korku açgözlülük endeksinde şu anda altmış üçe gelmiş durumdayız. Geçtiğimiz günlerde, e, altmış seviyelerinde, elli yedi seviyelerinde ilerliyorduk ve orta banttaydı. Şimdi yeniden yeşil seviyelere doğru kaymaya başladı. Bunda, e, tabii ki Ripple'ın dünkü yükselişinin, e, önemli bir etkisi var. Fakat biliyorsunuz bir önce, birkaç önce, e, videomuzda paylaşmıştık. Bitcoin için çok önemli tahminler var. İlk olarak e, iki bin yirmi dörtte Nisan ayı civarında halving bekleniyor Bitcoin'de. E, bununla birlikte sonraki senede, yani iki bin yirmi beş yılı içinde C Z'nin boğa piyasası beklentisi var. C Z gibi kriptonun çok büyük bir, e, kısmını elinde tutan bir insan bu şekilde açıklama yapıyor. Bitcoin'de, e, iki bin yirmi beş yılında resmen boğa geleceğini söyledi. Halving'den bir sonraki sene genelde boğa piyasası olur dedi. Bu insanlara da bir beklenti yarattı. Fakat benim beklentim şu yönde, biraz daha ters köşeyi yapacaklar gibi arkadaşlar. Benim beklentim tabii ki bu. Ee, iki bin yirmi beş yılı direkt olarak böyle gösterilmesinde amaç bence insanları biraz daha hani, e, ne diyelim zayıf yakalamak. Yani insanları beklen, beklenmediği zamanda insanları vurmak diye düşünüyorum. Bu sebeple benim beklentim iki bin yirmi dört başı gibi, belki halving'den önce, e, belki halving'den, e, sonra, ama iki bin yirmi beş yılından önce, yani, e, Ağustos ayları gibi, belki, belki Haziran ayları gibi, belki Kasım ayları gibi. Ama benim beklentim, e, iki bin yirmi beş yılından önce Bitcoin'e bir boğa piyasasına gireceğimiz, kriptoda bir boğa piyasasına gireceğimiz ki, e, bu sefer gerçekten altcoin'lerde özellikle çok büyük yükselişler bekleniyor arkadaşlar. Önceki yükselişler vesaire, e, hani bu biraz daha altcoin rallisi olacak gibi duruyor. Beklentiler o yönde. E, durumlar böyle arkadaşlar. Özellikle bu arada A I projeleri nedense A I ve meme coin'ler, e, çok daha fazla, e, şu anda rağbet görüyor diyebiliriz. Şimdi, e, Bu genel tabloları inceledik. E, haberimize geçelim dilerseniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde e, haberimize geçiyoruz. Celsius Network'ün C E O'su, evet hani dün X R P hakkında bazı e, olumlu haberler açıklandı fakat kriptonun bir de bu kısmı var. E, Celsius Network'ün C E O'su gözaltına alındı. Dün e, yanılmıyorsam Temmuz-Ağustos aylarında e, iflas eden bir borsa e, dört ayrı suç yöneltilmiş görebileceğiniz üzere. İddianameye göre Mashinsky'ye menkul kıymetler ve emtia dolandırıcılığı dahil çeşitli ithamlarda bulunulurken şirketin eski yöneticilerinden Ronnie Cohen Pavon'a da dört ayrı suç yöneltildi. Şirkete dava açan A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, tabii ki yine şaşırtmadı. Mashinsky ve Celsius'un kendisi ve şirketin kayıt dışı kripto varlıkların satışı yoluyla milyarlarca dolar topladığını ve yatırımcıları şirketin finansal başarısı konusunda yanılttıklarını iddia etti. Celsius ve Mashinsky'ye açılan davalar, e, dava açan diğer kurumlar A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu ile A B D Federal Ticaret Komisyonu oldu. Şirket milyonlarca dolar kaybederken ve müşteriler para çekmek için yarışırken dönemin C E O'sunun e, Celsius'un mali açıdan güvende olduğunu ve para çekme işlemlerini karşılayacak kadar paraya sahip olduğunu iddia etmeye devam ettiği e, de düzenleyicilerin yönelttiği suçlamalar arasında yer aldı. Celsius müşteri para çekme işlemlerini dondur, dondurduktan sonra geçen yıl Temmuz'da iflas koruma başvurusunda bulunmuştu. Şimdi e, şurada bir tane daha var. Yoyodex'in de yine aynı şekilde haberi var. E, dava sayıları artıyor vesaire diye aslında çok da farklı bir e, açıklama yok. Şimdi bizi ilgilendiren durum şu. E, bugün bu arkadaş tutuklandı arkadaşlar. Celsius'un e, kurucusu tutuklandı. E, bununla ilgili şimdi haberi e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, evet, Celsius Network'ün eski C E O'su Alex, Alex Mashinsky dün e, tutuklandı. on üç Temmuz itibariyle tutuklandı. Bunun yanı sıra işte e, davalar vesaire zaten açılmış durumda. Fakat bugün de yeni bir e, açıkçası karar çıktı ve garip bir karar. E, kırk milyon dolar gibi cüzi bir miktara bu arkadaş e, serbest kaldı. Şimdi milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Milyarlarca dolar insanları dolandırma suçu var. Böyle olduğu zaman e, hani insanlar daha sert bir karar bekliyor. Fakat kırk milyon dolar gibi gerçekten hani milyarlar konuşulan yerde kırk milyon dolar gibi cüzi bir miktar verilip e, ke- kefaretle serbest bırakılması çok saçma geldi bana açıkçası. E, hani evet bu işte çok fazla e, pozitif haber var şu an, şu sıralar. Hani e, X R P için olsun, işte farklı diğer coinler için olsun, Bitcoin için olsun. E, şu anda bir e, trend söz konusu. Fakat bu tarafa da bakmak lazım. E, çok fazla mağdur insan var. Çok fazla Celsius yüzünden mağdur olan insanlar var. Milyarlarca dolar e, söz konusu. Böyle olduğu zaman hani insan diyor ki sadece e, bu kadar para mı? Yani kırk milyon dolar mı veriyorsunuz? Bakacak olursak zaten Celsius'un sonrasında bir açıklama, açıklama e, geldi Celsius tarafından. dört nokta yedi milyar dolar para cezası almışlar. Fakat görebileceğiniz üzere yani gayet de memnun gibi gözüküyorlar. Şurada Celsius'un yaptığı açıklamaya bakacak olursak bu kararların firmanın on birinci bölüm iflas planını ya da müşterilerine fonlarını iade etme imkanını olumsuz etkilemeyeceğini söylemişler. dört nokta yedi milyar dolar para cezası alıyorsunuz. Sonrasında işte, e, eski kurucunuz, e, tutuklanıyor ve kırk milyon dolarlık cezaya çarptırılıyor. Tüm bunları karşılıyorsunuz. Bunun yanı sıra milyarlarca dolar yine, e, dolandırılma söz konusu. E, insanların parasını çekememe gibi, e, durumları var. Bunların tamamını baktığımız zaman burada nasıl bir para dönüyor? Yani gerçekten çok ilginç. E, ayrıca Celsius düzenleyiciler ve devlet kurumlarıyla işbirliği yapmaya kararlı olduğunu da etkiledi. E, biliyorsunuz Do Kwon da, e, bu konuda, e, kararlıydı. Yani devletlerle işte, e, hükümetlerle, e, konuşabiliriz, her şeyi anlatacağım vesaire diyordu. Sonrasında tutuklandı. Yani bu, bu açıklama açıkçası bir şey değiştirmiyor. Her ne kadar Celsius sonuçlardan memnun olsa da kripto topluluğu, topluluğu mutlu olmadı. Pek çok yatırımcı Celsius'un olumlu ifadelerinden rahatsız olduklarını, e, ifade etti. Kimileri de şirketi Twitter'da topa tuttu diye açıklama yapmışlar. E, bu arada tutuklanan Alex Mashinsky ona dair, e, Cel tokenlarını tatlı, e, sattığına dair bazı iddialar da söz konusu. Evet, hani pozitif haberler var diyoruz ama bunları da görmezden gelmeyelim arkadaşlar. E, kriptoda durumlar böyle. Ripple gerçekten güzel bir şekilde devam ediyor. Tamamıyla e, topluluğunu mutlu ediyor diyebiliriz. E, bunun yanı sıra tabii çok e, büyük bir yükseliş geldi ama çok sert düşüşler görmedik sonrasında. Bu da aslında arka, ardından gelen haberlerin e, ne kadar güçlü olduğunu e, bizlere gösteriyor. Özellikle Kraken'in yeniden listelemesi, Bitstamp'in listelemesi, Coinbase'in yeniden listelemesi, bunlar kesinlikle çok önemliydi. E, bunlar da hemen arkasından yaşandığı için güçlü bir şekilde durdu ve hala yüksek hacim olmasına rağmen e, çok sert düşüşler görmedik Ripple'da ve genel piyasalarda da şu anda korku açgözlülük indeksinde altmış üçe kadar geldiğimizi söyleyelim. E, Kriptolarda durumlar böyle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınıza, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.